Alo Zeynep.
Yiğit, biliyorum arazidesin ama konuşmam lazım seninle. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Sadece dinle, olur mu? Evliliğimiz boyunca hep kavga ettik. Tabii ki çok mutlu günlerimiz de oldu ama sayılı. Çünkü benim yanımda olduğun günler sayılıydı. Seni seviyorum Yiğit. Tek istediğim hep yanımda olman. Kanatlarının altında olup güvende hissetmek istiyorum. Hep bunu istiyorum. Ama bugün ne sen, ne ben, ne başka bir şey. Her şey önemsiz. Bugün çok kötü bir haber aldık. Geçen geceki patlamada yaralanan asker Remzi Duman şehit olmuş. O artık sevdiklerinin yanında olamayacak. Yiğit, bugün senden tek bir şey istiyorum. O adamı bul. Şehitleri sevdiklerinden, babaları çocuklarından, seni benden ayıran o adamı bul ve cezasını ver.
Yanası yanası ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası, kıyamete kadar silinmez imiş. O gece görmedik bir yıldız kaymış, yıldız sahibine görünmez imiş.
Hareket var komutanım.
Komutanım, patlayıcıları siz de görüyor musunuz?
Gördüm.
Bunların amacı sınırdan falan geçmek değil.
Kim bilir yine hangi okulu, hangi şantiyeyi patlatacak bu vicdansızlar.
Ne yapıyoruz komutanım?
Plan değişti beyler.
Yeni plan ne komutanım?
Havai fişek gösterisi.
Sana Yüzbaşı Orhan'dan ve Er Remzi Duman'dan selam getirdim.